Doğuma giderken neleri götürmeliyim diye merak edilen bir konu var. Onu da açıklayalım. Doğum çantanızda bulunması gerekenleri şu şekilde sıralayabiliriz. Siz de aynı zamanda not edin isterseniz. Çantanızda bir eksiklik olmasın. Önden rahatlıkla açılabilen gecelik ve sabahlık, terlik, en az iki üç adet çorap, birkaç havlu, iç çamaşırı, bu fazla sayıda olursa iyi olur, daha iyi olur. Kamera ve fotoğraf makinesi doğum öncesi, doğum anı ve sonrasındaki mutlu anıları ölümsüzleştirmek için gerekebilir. Ama daha basit telefon çekimleri de yapabilirsiniz isterseniz. Yapıyorsanız makyaj malzemeleri, mümkünse doğal ürünler olabilir. Şampuan ve benzeri temizlik malzemeleri ve diş fırçası. Organik meme ucu kremi, kadın pedi, göğüs pedi, atıştırmak için hafif ve enerji veren yiyecekler. Hastaneden çıkarken giyebileceğiniz ve kendinizi iyi hissettirecek bir kıyafet. Eşiniz için yedek kıyafet, çamaşır ve terlik. Peki bebek için neleri hazır etmeliyiz? Yeni doğan hastane çıkış seti. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Bundan iki adet olursa daha tedbirli hareket etmiş olursunuz. Yedek alt üst kıyafet, battaniye, pişik kremi, bebek bezi, pamuk, ince mendiller, müslin bezi. Benim aklıma gelenler ve sizlerle paylaşmak istediklerim bunlar. Sizlerin de aklına gelen, benim unuttuklarım varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Diğer annelere de hatırlatmış olursunuz. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, yorum yaparak geri dönütler sağlamayı unutma. Bu kanalı izlemeye değer bulup hemen şimdi buradan abone olduğun için teşekkür ederim. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın.